Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Burak. Bugün sizlere 23 Eylül Cuma günü BİM Market'ine gelecek olan Starcom'un kameralı dikiz aynası alınır mı ve piyasada kaç para, muadil ürünlere de bakacağız arkadaşlar ve size tavsiyelerde bulunacağım. Şimdi geçelim biz videoya, fazla uzun bir video olmayacak. Tamam. Bu ürün fiyatı 319 TL. Bunun aynı ürünü piyasada Trendyol'da 429 TL'ye satıldığını görüntülemekteyim arkadaşlar. Bir ilk önce bu ürünün bir yorumlarına bakalım. Nasıl bir ürünmüş, iyi miymiş? Evet, burada bir alıcı fotoğraflamış. Evet, araç içinde harika gözüküyor arkadaşlar. Kaliteli ürün, 2 aydır kullanıyorum, çok iyi. Montajı çok zor değil, iş görüyor. Ancak ön kameranın hareket açısı yeterli değil diyor. Şarj yeri bozuk çıktı diyor. Bataryası şarj almıyor diyor. Kaliteli ürün, uygun fiyat diyor. Güzel görüntü kalitesi iyi, kargo hızlı geldi, hızlı mağaza diyor. Evet, genel anlamda beğenilmiş arkadaşlar. Arada böyle beğenmeyenler var. Fiyatı gerçi 429 TL ama sizin için seçmiş olduğum ürün gördükten sonra fikriniz değişebilir arkadaşlar. Hepsi buradan seçtim ben. Burada arkadaşlar ürün fiyatlarını görüyorum. Çok pahalı olduğunu gördüm. Sonra aralarından bir tane ürün gördüm arkadaşlar. İlk zaten fazla da alınmış bir ürün. 95 tane yorum var. Fiyatı 386 lira. Bak, BİM'de satılan sadece önü görüyordu. Ama bakın burada fiyat neydi bunun fiyatı? 319 TL. 320 desek 66 lira daha fazla verip arkayı da gören alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Spicesoft'un ince tasarımlı Full HD 1080p kameralı dikiz aynası 4 ledli geri görüş kameralı tam set diyor. Fiyatı 386 TL. Yani ben sadece önü görmek yerine arkayı da görmeyi de tercih ederim arkadaşlar. Hem bir yandan da sanki kendimi alıyormuş gibi sizlere ürünler seçtim. Yani ürün seçtim. Bir tane daha var arkadaşlar ürün. Onu da geçeceğim. Bunun bir kullanıcı değerlendirmesine bakalım. Ben bu ürünü beğendim arkadaşlar. Hatta listeme de ekledim. Listeyi de size paylaşacağım. Sadece bu ürün var. Başka ürün beğenmedim. Yani bilmiyorum. Ben aynalı olsun dedim arkadaşlar. Hem kamera olsun hem de ayna olsun diye bu ürünü tercih ettim. Yani fiyatı da iyi. Diğer ürünlere göre fiyatı çok iyi. Şimdi yorumlara bakacaktık. Buradan bir yorumlara bakıyorum. Evet, beğenmeyenler de yani kaç, %20 mi desek? Bakayım 20, evet, yaklaşık olarak %20'si 1 puan vermiş. Büyük ihtimal kargodan da olabilir. Bakalım bir. Ürün gayet güzel, kullanışlı. Dahili hafızası yok. SD kart ile kullanmak gerekli. Aksi takdirde kayıt yapmıyor. Arka kamera çözünürlüğü çok kötü. Ön jamersi gayet iyi. Fiyatına göre iyi ürün diyor. Yani evet. Zaten sizin için olan Önün iyi olması arkadaşlar tahmin ediyorum. Çünkü geçeceğiz oraya da neden ön iyi olması gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Montaj yaptırdım. 2 aydır güzel, problemsiz çalışıyor. Hareket sensörü sayesinde aracıma park halinde çarpan aracı tespit ettim, güzel. Bak süper. Merhaba, ürün beklenenin karşılığı satıcı çok ilgili. Arızaya gönderdiğim ürün 3 gün içinde tamir edip gönderdiler. Daha ne olsun, hala düşünüyorsanız ihtiyacınız yok demektir diyor. Mükemmel bir ürün taktırdım, kamera net gösteriyor diyor. Evet, burada da fotoğraf atmış. Evet. Yani ben beğendim arkadaşlar. Bakın arkada gösteriyor yukarıda sağda. Ben beğendim. Güzel bir ürüne benziyor arkadaşlar. Yani çok fazla yorumlar okumaya gerek yok arkadaşlar. 95 tane yorum var zaten. İyi. Neden düşük puan vermişler? Bir ona bakalım. Bak neden 1 puan vermiş mesela bu? Görüntü kalitesi beklediğimden kötü diyor. 1080p ile alakası yok. Özellikle geri kamerası çok kötü diyor. Bakalım. Yani abi sen gece çekmişsin be abi. Gece zaten bu tarz bu fiyatlardaki kameralar iyi göstermez ki. Ama gece de bayağı bir şeymiş ya. <laughs> Bayağı bir sıkıldı. Bence artık bilmiyorum. Belki kirlenmişti. Belki bandı vardır. Çok da kötü çekmiş ama arkayı ya. <laughs> Ürün çalışmıyor diyor. Ürün daha montaj yaptırmadım ama çalışıyor. Gayet güzel diyor. Net görüntü gözüküyor diyor. Evet. Kullandıkça tekrar yorum yapacağım. Tek problem kargo, Aras kargo. Yani bu kargosu için vermiş bir puanı. Ürün daha iyi. Daha 2 gün denedim, bozuldu. Sürekli açılıp kapanıyor. Kamera daha iyi açılmıyor. Bak böyle problemler var arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurarak alıp almama konusunda size bırakıyorum arkadaşlar. Yani ben fiyatını beğendim. Güzel. Ya ben fiyatını beğendim. Fiyat performans ürünü bence. Yani güzel. Peki başka muadil ne alınabilir? Evet. Şimdi konumuzu BİM'in dışına çıkacağım ama BİM, ay pardon. Evet, BİM'in dışına çıkacağım ama A101'e birazcık atıfta bulunalım arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi A101 Piranha markasını satmayı sever arkadaşlar. Piranha'ya satar çoğunlukla. Bir tane de Piranha'nın araç içi böyle kamerası, araç kamerasını seçtim arkadaşlar. Aynı fiyat. Bak BİM'le kıyaslanabilir. Bak BİM'den 4 lira daha ucuzmuş arkadaşlar. 319 lira BİM'deki. Bu A101 diyecektim ya. Trendyol'da da 315 liraya hem geri kamerası da var arkadaşlar, hem de ön kamerası da var. İki yönü de görebiliyorsunuz. Ben beğendim. O yüzden de bunu da seçtim size arkadaşlar, bu ürünü. Yani burada hoşuma gitti benim. Bak burada abi Monte etmiş. Yani güzel. Ürün çektim. Kalitesi gayet güzel diyor. Ön kamera için söylüyorum. Arka kamerayı taktırmadık. Tek kötü yanı silecek diyor. Üstüne kayıt almıyor diyor. Devamlı kontrol edip silmek gerekiyor. Ne kadar hafıza kartı yüksek de olsa silmek gerekiyor. Bak. Bu ilgincime gitti benim. Neden? Neden yani? Neden üzerine kayıt yapmıyor? Neden silmek gerekebiliyor ki acaba? Bak o çok ilginç arkadaşlar. Çok garip. Mesela SD kart 64 GB'ı taktın. Bir hafta kayıt yaptıracağın yerde bir gün kayıt yaptın mesela. İkinci gün kullanamıyor musun yani? İlla silmem lazım. Çok ilginç. Buna bir çözüm belki yapmışlardır. Belki de yani kullanıcı bir şey yapması gerekiyordur. Ayarlardan ne bileyim. Evet, orayı bilemeyeceğim. Bak bu yorumu çok beğendim arkadaşlar. Bu yorum güzel. Neden kamera takmamız gerektiğini çok güzel şekilde bir açıklıyor. Bunu okumak istiyorum. MOBESE olmayan bir yerde kazaya karışmış olsan veya yola aniden dalan bir çocuğa çarpsan seni mahkemelerden kurtarabilecek bir ürün diyor. Keşke görüş açısı biraz daha geniş olsa, çözünürlüğü biraz daha kaliteli olsa daha iyi olurdu. Bu arada aynanın mavi olması karanlıkta görünmeyi azaltır zannediyordum ama benim arabamda film olmasına rağmen azaltmadı. Tam aksine arkadaki araçların parlayan farlarını gözünü almasına engel oluyor. Bu sayede karanlıkta arabayı daha iyi görmeyi sağlıyor. Beğendim. Süper bir yorum olmuş. Ben beğendim yani arkadaşlar. Size bu ürünleri tekrar gösteriyorum. Birinci ürünümüz bu arkadaşlar. Piranha'nın. Bu çok daha ucuz. Bence bu çok daha ucuz. İkinci plana attım bu ürünü. Çünkü fiyatı daha pahalı. Yani pahalı olduğu için. 315 liraya arkayı da gören bir kamera varken neden 386 lira vereyim ki? Düşünen varsa arkadaşlar Trendyol'da. Biri Trendyol'da, şöyle ekranı bekletiyorum. Biri de hepsiburada arkadaşlar 386 liraya. İki kamera arasında seçim yapabilir. Eğer arkayı da görükmesini isterseniz bu ürünleri size seçtim. Yok bana sadece ön gerekiyor derseniz, gerçi BİM'de satılan da 319 lira ama hem arkada gören de var 315 liraya güzel bir kamera arkadaşlar. Evet. Bir videonun sonra geldik. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye bye. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir şeyler yorum yapabilirsiniz. Aldığınız bir ürün varsa onu yazabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Tavsiye ederim. Tarzında yorumlarınızı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. Görüşürüz. Bye bye.